Avukatın geldi.
Şükürler olsun.
Geçmiş olsun dostum.
Böyle bir komployla beni bitirebileceğini mi zannediyorsun? Seninle işim bittiğinde doğduğun güne lanet edeceksin.
Teo, ben sana yardım etmekten başka ne yaptım? Hı? Bu öfkenin nedenini anlayamıyorum.
Buradan çıkınca canına okuyacağım. Burada çok kalacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun.
Çok kalmayacağına eminim dostum. Ya bana istediğimi verip özgür bir adam olarak çıkacaksın ya da bir ceset torbası içinde. Seçim senin.
Ben böyle tehditleri papuç bırakmam. Şirketimi senin gibi bir züppeye bırakmaktansa ölmeyi tercih ederim. Görüşme bitti.
Abi nereye kayboldun sen?
Geç.
Yine Monaco'ya gidip bana haber vermediysen bu sefer bozulacağım, haberin olsun.
Oğlum, şimdi dalga zamanı değil. Sen ne haltlar karıştırdığının farkında mısın?
Mecbur kaldım oğlum. Senin Rus ortağın armatöre çengel attı. Ya Igor'un kucağına oturmasını izleyecektim ya da bizim kucağımıza oturmasını sağlayacaktım.
Sarp, haklı olduğunu ispat etmenin bir tek yolu var. Kazanan her zaman haklıdır.
Rahat ol. Kazanacağım.
Adama bir şey imzalatamadın. Hisselerini toplayamadın. Bak şimdi de Igor ensemize çökmek için Türkiye'ye geliyor. Nasıl kazanacaksın?
İmzayı atması için Teo'ya gereken motivasyonu sağlıyorum.
De ki imzayı attırdın. Igor'u ne yapacağız?
Murat, şimdi bir şey söyleyeceğim. Sana çılgınca gelecek ama bir düşün.
Ee,
Bizim asıl kucağımıza oturtmamız gereken adam Teo değil. Igor.
daha dün şnorkelle dalıyordun. Şimdi altmış metrede tropikal balıklar var diyorsun. Derinlik sarhoşu mu oldun? Ne oldun?
Tamam, dalganı geçtin. Şimdi bir düşün bunu.
Senin kulüpte üyeliğin devam ediyor mu?
Ediyor da maçlara gitmiyorum artık.
Senin kulübü yönetme vaktin gelmedi mi artık?
Aman abi, ben tamamen erkeklerin olduğu bir yerde hayatta mutlu olamam. Hele başkanlık falan hiç bana göre değil.
Ben sana başkan ol demedim ki. Kulübü yönetmekten bahsediyorum.
Senin tekrar futbol aşkın mı kabardı yoksa başka bir şey mi var?
Türkiye'de güç sahibi olmak istemiyor musun birader? Oyunun kurallarını iyi oynayan milyonları istediği gibi yönetir.
Dur abi. Enerji, finans, spor. Teker teker.
Nereye?
Teo'nun motivasyonunu hızlandırmaya. Allah insanlara bazı şeylerden iki tane verir. Niye biliyor musun? Birini kaybettiğinde diğerinin kıymetini anlasın diye.
Ne yapıyorsun ya? Abi! Hey! Ne yapıyorsun sen? Çekil! Gardiyan! Ya kaçıyor! Gardiyan! Yakalayın! Yakalayın!
İş tamam mı?
Tamam. Hastaneye götürüyorlar.
Hoş geldiniz.
Murat Bey'in masası.
Buyurun efendim.
Memnun oldum.
Margaret sizden çok bahsetti.
Allah Allah. Margaret konuşmayı pek sevmez. Ketumdur. Sizinle vakit geçirdiğine göre herhalde önemli birisiniz.
Yo, sayılmam. Ortak zevklerimiz var sadece.
Ne gibi? İnsanları sömürmek, uluslararası komplolar tezgahlamak, adam öldürmek gibi mi?
Anlamadım.
Şaka yapıyorum canım. Margaret pek anlatamamış size beni. Ben biraz insanları şaşırtmayı severim.
Anlaşılan benden pek hoşlanmadınız.
Yo. Karnım çok aç. Yemek sonuna kadar karar vermem için bayağı uzun vaktim olacak.
Margaret sanat konusunda çok donanımlı olduğunuzu söyledi.
Sadece sanat konusunda değil. Sanat kadar gizli örgütler, gizli yapılanmalar konusunda da fena değilimdir. Mesela tapınakçılar. Özel ilgi alanımdır.
Ben onların komplo teorisi olduğuna inanıyorum.
Öyle mi? Siz de tapınakçısınız yani. Bir ürkeklik, bir mahcubiyet. Böyle olmaz ama. Anlaşılan Margaret sizi tam olarak yetiştirememiş. Kendinizi biraz daha geliştirmeniz lazım. Sipariş verelim mi? Ben çok acıktım.